Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir, bir videoyla daha karşınızdayız. A- Aslında bu videoya daha şimdi karar verdik. A- annemle birbirimizi ne kadar tanıyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Evet. Kerem'in en sevdiği tatlı.
Kerem hepsini seviyor. Aa, dur. Hangisini yazsam Kerem, sen hepsini seviyorsun.
En sevdiği. <laughs>
Tamam.
Evet, herkes tamam mı?
Tamam.
Kaldırabiliriz. Kadayıf profiterol. <laughs> Hayır.
Aa, profiterol yazacaktım. Vallahi profiterol yazacaktım.
Annesi Kerem'i tanımadı.
Hayır, hepsini seviyorsun Kerem.
<laughs> Şimdi Arzu'nun en sevdiği renk. Kerem, annenin en sevdiği renk. Dırırım.
Aa yok, bunu daha çok seviyorum.
Yazdım.
Evet, herkes yazdı mı?
Evet.
Kırmızı, siyah. <laughs> Hayır, çevirme. Kırmızı, siyah.
Bak.
Hayır.
Ne yazdın sen?
Kerem, anneni tanımıyorsun.
Kırmızı. Ben de kırmızı yazdım. Sonra siyaha çevirdim.
Aslında kırmızı giymiştiniz ama neyse.
Çünkü ikisinden karar veremiyorum. İkisini çok seviyorum.
Üçüncü soruma geçiyorum. Kerem, hazır mısın?
Evet hazırım.
Tamam. Kerem'in en sevdiği oyun.
Yani genel olarak e,
Senin en sevdiğin oyun ne?
Genel olarak.
Ne oynuyorsun? Kaldırın değil mi? Öyle de kaldırın. <laughs> Evet. Dırırım.
buyur. Evet.
Ne?
Adam asmaca, saklambaç. Dırırım. Maalesef Arzu çocuğunu tanımıyor.
Hayır, adam asmacıyı daha çok sevmiyor mu?
<laughs> Evet. Kerem'in en sevdiği yemek.
<laughs>
En sevdiği, en. Kerem'in en sevdiği yemek nedir?
O karar veremedik hangisini seçeceğim.
Ha, kopya çekmek yok Arzu, bakıyorsun. Kerem ne çok düşündün ya.
Karar veremedim.
<laughs>
Ben de hangisini yazacağımı bilemedim şimdi.
Bitmedi mi?
Hadi.
Sen yazdın mı?
Yazdım. Çok karar veremedim ama ben de.
Evet, kaldırıyoruz.
Ben iki şey arasına gittim geldim. Pilavla makarna arasında.
Çorba, makarna. Dırırım, maalesef.
Çorbayı da seviyorum ya.
Tamam, çorbayı da seviyorum ama en sevdiğin şey bu.
Hiç bilemediniz.
Aa.
Diğer soruya geçiyorum. Arzu kaç beden giyer?
Oha. <laughs>
<laughs> Salla bir şey o zaman. Kaç beden giyer?
Hangi Arzu? Sen mi ben mi?
Kopya yok.
Annen Arzu mu sen mi?
Anne Arzu.
Evet.
<laughs> otuz altı, otuz altı mı? Çak bildi. Diğer soruya geçiyorum.
Dur.
Evet.
Evet.
Arzu'da en sevdiğin huy ne? En sevdiğin huyu yani.
Annenin en çok sevdiği
Sen de yaz Arzu. <laughs> En çok neyini seviyorsun? En sevdiğin huy.
Evet. Bunu yazacağım da bu, bu huyumu bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Neymiş?
Evet.
Bir şeyi duyduğu halde duymaması.
Bir şeyi duyduğu halde duymamazlıktan gelmesi. Her istediğini yapmam. <laughs> Bunda da başarılı olamadınız. Ve son soruya geliyorum.
E, evet.
Var bunu bir kere.
Kerem'in ayak numarası nedir? Kaç numara ayakkabı giyer?
Ben daha kendi numaramı bile bilmiyorum.
Tamam işte. <laughs>
Annem biliyordur herhalde.
Bulamadım ki ben kendimi. Bilmiyorum ki ben kendi ayak numaramı.
Daha iki gün önce Elif sordu.
Ama şey yok.
Elif sormuştu, hatırlıyor musun?
Kopya vermeyin birbirinize.
Hayır hatırladım, Elif sormuştu.
Hatırla, hatırlamıyorum.
Ben yazdım.
Kopya yok. Kerem, kopya yok.
Ve yazamadım.
Ya yirmi altı giyiyorsun Kerem. Ve son sorumuzdu. Kapanış konuşmasını yapmak üzere.
Evet Kerem.
Bir tane bilebildiniz sadece.
Evet. Bir tane bile.
Anneni çok iyi tanıyamıyorsun ya da annen seni.
Evet.
Ay birkaç tane vardı. Karar veremedik sadece, değil mi?
Evet.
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 Neyse başka.
Üzüldün mü?
Hayır.
<laughs> O zaman tamam, kapanış konuşmasını yap, yap bari.
Video, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Like. <laughs> Babası da burada.